D C Premium'la para kasma serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Çarımız birkaç saattir pazarda. İtemlerimizin bazıları gitmiş, triallerimiz gitmiş. Normalde bu trialleri, ronsları satmak zor arkadaşlar. iki bin iki yüzden güzel fiyattan sattık. İki tane X P miracımız var. Bunlara bir artı basalım. Anvil'e geçtik. Ufak bir artı basma işlemi yapacağız. X P miraçlar değerli arkadaşlar. Artı bir otuz M. Amacımız artı altı yapmak. Bir tane X P şart aldım. Bir tane de X P miracımız var. Amacımız X P miracı artı yedi yapmak. Artı yedi yapmayı başarabilirsek artı sekiz Iron Bow alacağız. Her şey artı sekiz Iron Bow için. Başarabilirsek elit itemimiz geliyor. Büyük ihtimal yakacağız. Yakarsak da birazcık üzüleceğiz. Kaldığımız yerden yolumuza devam edeceğiz. Artı birden artı yediye kadar peş peşe X P miracı bassam yanar diye düşündüm. yüzde doksan ihtimalle yanar diye tahmin ettim. Onun için yanına bir tane de X P şart koyduk. Basalım. Sürekli aynı itemi basmak istemiyorum. Güzel. Bunun ikisini de artı dört yaptık. Şöyle beşe atacağım. Güzel. Artı beş yaptık. Çok temiz geldik buraya kadar. İtem yakmadan. Şimdi şardımızı atalım. Şardı da yakmak istemiyorum arkadaşlar. Güzel. Bunu da artı beş yaptık. Aslında şu an durabiliriz ama Miraç'ı da atacağım. Miraç'ı da artı altı yapabilirsek birazcık ara vereceğiz. Farmımıza devam edeceğiz. Videomuzun ilerleyen kısımlarında artı basma işlemimize devam edeceğiz. Hadi oğlum göster gücünü. Ver şunu artı altıyı bize. Ne var ne yok ver gitsin. Sanki babanın malı mı? Hadi oğlum güzel. Geçirdik. Artı altı yaptık. Çok temiz bir artı basma işlemi oldu. İtem yakmadan bir tanesini artı altı yaptık. Bir tanesini artı beş yaptık. Şöyle pazarımızdan fiyatına bakalım. Artı beş artı altı şart yok. Artı altı şartımız varmış. elli beş mi? Miracımıza bakalım. Miraç'ın artı biri otuz M arkadaşlar. Artı altısı da seksen beş M. seksen M'den satarız bunu. elli M'lik Miraç'tan karımız var desek, on beş M'de şarttan karımız olsa altmış beş M'lik karımız var. Böyle dursun. Bunları bankaya atacağım. Draki'ye gidelim. Sonra basacağız tekrardan. üç Draki farmımıza geçtik. İlk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. iki bin altı yüzden satacağız bunu. Bunların fiyatı da yükselişte. Bu odayı birlikte temizleyelim.
Bir arkadaşım P M attı, item gösterecekmiş. Biz bu itemi dün göstermiştik. Artı altısını beş bin T L'den satıyordu. Bir çılgınlık yapmış, gitmiş bunu artı yediye atmış ve başarmış arkadaşlar. Şimdi on beş bin T L'den satıyor. Almak isteyen varsa P M'sini görüyorsunuz. Şunu artı yedi yapmış, on beş bin T L'den satıyor. Hayırlı olsun diyelim. Güzel bir kazanç elde etmiş. Biz de Draki'ye gidelim. Draki'den devam ediyoruz. İkinci drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Güzel. Son giriş hakkımızda bir tane daha drop düşürdük. Üçüncü Weapon Breaker'ımız da geldi. Bu çarımızla üç kere Draki'ye girdik. Şöyle görevimizi verip çantamızı açalım. Gayet güzel geçti. üç tane Weapon Breaker, bir tane shell aldık. yedi buçuk M'lik kazancımız oldu. Yan çara gidelim. Yan çara geçmeden önce Anvil'e geçtik. Ufak bir artı basma işlemi yapacağız. En son görevlerimizi vermiştik. Shard'ı artı altıya atacağım arkadaşlar. Normalde Weapon Breaker'ları Anvil'e sokmuyorum. Direkt artı birden satıyorum. Bu seferlik Shard'ımıza özel basalım. Bunu yakana kadar basacağım. Ya artı yedi olacak ya da yanacak. Yaktığımızda shard'ımızı atacağız. Bu bölümümüzde böyle parça parça basa basa miracımızı artı yedi yapacağız. Artı beş oldu. Artı altısı dokuz bin üç yüzden satılıyor Weapon Breaker'lar. Artı yedisi yirmi yedi M'ye kadar çıktı. Güzel. Artı altı yaptık. dokuz M ediyor. Basacağım. Biraz düşündüm. Artı altı Weapon Breaker basmıştık. Tekrardan devam etme kararı aldım arkadaşlar. Şu an dokuz M ediyor aslında ama bunu yediye atacağız. Yapabilirsek yirmi dört M'lik kar bırakıyor. Yakarsak da şardımızı artı altıya atacağız. Hadi oğlum. Bastım. V B'miz gitti. Kötü oldu. Bunu vermesi lazım. Yoksa Miraç'a gideceğiz. Güzel. Geçirdik. Artı altı yaptık. elli M ediyor. Draki'den düşürdüğümüz shell'lerimizi kırıyoruz. Ondan sonra birazcık pazar yapacağım. Bugün hafta sonu olduğu için C Z'de savaş var arkadaşlar. Bir de çok yoğun olur. Bu bölümümüzde Anvil'e abandık. Anvil'e yüklendik. Amacımız artı yedi Miraç basıp direkt sekiz İ B almak. Draki'ye gidelim. Yan çara. Draki'den devam ediyoruz. İlk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Bu çarımıza. Bunu da bitirelim.
Bir tane daha drop düşürdük. Bu çarımıza ikinci Weapon Breaker'ımız da geldi. Normalde çar başına iki tane V B istiyoruz. İki çarımız da görevini tamamladı. Bir giriş hakkımız daha var bundan sonra bir de. Temizleyelim burayı da. Alt kattan bir tane Weapon Breaker almıştık burada. Üst kata çıktık. Bir tane daha V B'miz geldi. Güzel. Seri seri atıyor. Bu çarımızla da üç kere Draki'ye girdik. Çantamızı açalım. Gayet güzel geçti. iki tane M S, iki tane Shell, üç tane de Weapon Breaker aldık. Pazara gidelim. S üç pazara geçtik. Birazcık pazar yapacağım. Bankayı komple eritiyorum arkadaşlar. sekiz Iron Bob parası çıkartmaya çalışıyorum. Şöyle artı altı şart basmıştık. Pazarda elli üç M. elli M'den satarız bunu. Miracımıza bakıyoruz. Miracımız da doksan dokuz M'ye çıkmış, en ucuzu. Pazarda yok. doksan M'den satarım ben de. Çarımız birkaç saattir pazarda. Miracımız gitmedi. O yüzden bunu yediye atacağız. Bu şekilde satmayı denedim. Bankamda bayağı bir item var arkadaşlar. Onları da satarım. sekiz İ B alırım dedim. Ama alan çıkmadı. Anvil'e gidelim. Anvil'e geçtik. Ufak bir artı basma işlemi yapıyoruz. Miracımızı artı yediye atacağız. Bir tane Iron Bow aldım. Artı üç. Yakmalık olarak bunu atacağız. İ B'mizi yakana kadar basıyorum arkadaşlar. Ondan sonra Miraç'ı atacağım. Shard'ı atmayacağım. Şimdi Shard'ı atarım. Shard'ı yakarız. Sonra Miraç'ı basarız. Kazancımız az olur. Değmez. Shard'ı direkt yedi yapsak yine değmiyor arkadaşlar. sekiz İ B parası çıkmıyor. Bize gereken İ B'yi ya artı yedi yapmak. Hiç item yakmadan ya da Miraç'ımızı artı yedi yapmak. O zaman güzel bir kar bırakıyor. İ B'ye attım. İ B'miz gitti. Şimdi Miraç'ımızı atacağız. Shard'ı atmıyorum bilerek. Geçirirsek çok güzel bir sahne oluyor. Direkt sekiz İ B parası çıkıyor. Artı birden artı altıya kadar getirdik bunu. Kendi emeklerimizle evillerden düşürdük. Güzel. Artı yedi yaptık. Artı birden artı yediye vurduk bunu. Pazardan fiyatına bakalım. iki yüz M olması lazım. En azından buradan yüz elli M'lik bir karımız var. Belki daha da fazladır. Biraz daha gidelim. Artı yedisi iki yüz on dört M'ye satıyorlar. iki yüz M'den satarız arkadaşlar. Satması biraz zor. Biz bunu satıp sekiz İ B almamız lazım. Güzel. Biraz pazar yapalım. Satmaya çalışalım. İyi bir kar ettik. Devam.
Çarımız birkaç saattir pazarda. X P miracımız gitmiş. Artı bir olan. yirmi yedi M'den sattık onu. Gidelim farma. B D V saatimiz geldi. B D V'mize girdik, kazandık. Hem N P kastık hem de ödülümüzü mavi kutumuza aldık. Pazardan direkt B D V'ye gittim. Mavi kutular dört bin yedi yüzden satılıyor. dört bin yedi yüz dört bin sekiz yüz arası en ucuz fiyatlar. Şimdi Eslant'a gidelim. Avuçlarda biraz takılalım. Bunları bir bankaya atayım. Eslant'a geçtik. Avuçlarda bir saatlik farmımız olacak. Hafta sonu olduğu için arkadaşlar C Z'ye gitmek istemiyorum. Çok kalabalık olur. Burada bir saat takılalım. Bazen çok güzel droplar atıyor. Saatte dört tane bu saatte oluyor. Bunu bastım. Bir saat takılacağız. İlk drop'umuz geldi. Birinci busumuzu aldık. Şöyle saatimize bakalım. yirmi üç dakika olmuş. yirmi üç dakikada bir tane buz, bir tane M S aldık. İki tane daha buz atarsa yeter arkadaşlar. Bir kırk dakikalık daha farmımız olacak. Bir tane daha drop düşürdük. Şardımız geldi. elli beş dakika olmuş. Farmımız kötü gidiyor. Hala bir tane buz düşürebildik. beş dakika daha keselim. Ondan sonra bırakacağım. Kötü gitti bugün. Şu avucu da birlikte devirelim. Bir tane daha buz atarsa kurtarır arkadaşlar. M S'lerimiz de var. Onlara da gireriz. Devam. M S'mize girdik. Boss'umuzu kestik. Dandik bir takı geldi. Kıracağız. Tozunu satacağız. Bir tane daha M S'miz var. İki tane M S'ye girdim. İkinci M S'mizden bir şey düşüremedik. Düşürdüğümüz dandik takımızı kırdık. Ondan da iki tane toz geldi. Şundan bir tane ataydı. Rol otuz M. Çarımız birkaç saattir pazarda. Triallarımız gitti. Bankayı komple boşaltıyorum arkadaşlar. Amacımız miracı satmak. Şöyle bir arkadaşımız, takipçimiz selam göndermişti. Kendisine selamlarımızı gönderelim. Tekrardan pazar kuracağım. Bankayı iyice boşaltalım. Amacımız yedi miracı satmak. Günlük etkinliğimizi yapalım. Bunun da vakti dolmuş. V I P K lazım. V I P K işimize yarıyor arkadaşlar. Ben bunun taktiğini göstermiştim. Pot geldi. C Z evillere kaydık. Buradan farmımıza devam ediyoruz. İlk drop'umuz busumuz geldi. Biraz da burada takılalım. Şurada logos var. Hemen alalım. Bir tane daha drop düşürdük. Trial'ımız geldi. iki bin iki yüzden satacağız bunu. Logos'u aldım. Hemen peşine kesildim arkadaşlar. Ziyan oldu. Draki'den devam ediyoruz. Bu çarımızın Draki'sine girmemiştik. Bunu da bitireceğiz. İlk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. üç kere bununla da Draki'mize girelim. Bir tane daha drop düşürdük bu çarımıza. İkinci Weapon Breaker'ımız da geldi. Üçüncü Weapon Breaker'ımız da geldi. Maşallah bütün çarlarımız bol bol attı.
Bir tane daha drop düşürdük. Dördüncü Weapon Breaker'ımız da geldi. İki tane de shell'imiz var. Bu çarımızla da üç kere Draki'ye girdik. Güzel geçti. Şöyle çantayı açalım. dört tane Weapon Breaker, üç tane shell düşürdük. Şu shell'lerimizi kıralım. üç C Draki farmımızın sonuna geldik. Toplamda on tane Weapon Breaker düşürdük. on tane Weapon Breaker yirmi beş M para yapar. Shell'lerden bir şey alamıyoruz. Boya fırçası attı. Bunda da bir şey yok. Gidelim. B D V saatimiz geldi. Girdik, kazandık. N P'lerimizi, ödüllerimizi aldık. Bir tane mavi kutu da buradan geldi. Güzel. Gidelim C D'ye takılalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Avukları boş gördüm. Slota girer girmez ilk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Hafta sonu olduğu için büyük ihtimal buraya çok baskın oluyordur. Buradaki elemanlar da bezmiştir, salmıştır. Ondan dolayı biz kasıyoruz. C D'de savaş çıktı. Bizi M C'ye attı arkadaşlar. Birazcık A F K alacağım. Ondan sonra C R vaktimiz geliyor. C R'mize gideriz. C R'mize girdik. Şöyle partimize bakıyorum. üç tane mage'imiz, iki tane Priest'imiz, bir tane de Warrior'umuz var. Warrior'umuz repli adam. Canın cehenneme. üç tane mage'imiz var. Hızlı olursak devayı kesersek kazanırız gibi. Gidelim. C R'miz bitti. Kaybettik. Rekor kırıldı. Şöyle saati gösteriyorum. Tam yedi dakikada bütün yaratıkları, bossları ve devayı kestiler arkadaşlar. Vallahi helal olsun. yedi dakikada nasıl başardınız böyle bir şeyi? Kaybettik. iki tane black gemimiz var. Bunları kıralım. C R'den düşürdüğümüz dandik gemlerimizi kırıyoruz. iki tane black gemimiz var. Bir tane silver bar atarsa yeter. Buz geldi. Hadi oğlum. Bir tane daha buz geldi. İkiye katlamış olduk. Gidelim biraz pazar yapalım. Biraz elimizde kaldı. Tekrar av slotuna geçtim. Pazar yapmayacağım arkadaşlar. Videomuzu bitireceğiz. üç beş dakika içinde şöyle Iron Bow düşürdük. C R'den buraya geldik. Farmı bitireceğim. Arkadaşlar birlikte bir kırk dakikalık farm yapma imkanımız oldu. iki tane boost, bir tane fragment düştü. Fragment onda, boostlar bende. Trade'imizi kabul etmedi. Ne yazdı? bir buçuk M verecektim. Onu da istemiyor. Farmımızın sonuna geldik. Bankamızda potlarımız bitti arkadaşlar. Bir on bin tane pot yapacağım. Bu bölümümüzde çok güzel kazandık. Anvil'den götürdük. Bir sonraki videomuzda da bekleriz diyelim. Bitirelim.